Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 3. dönem sınavına kimler giremeyecek? Videomuzda bu konudan bahsedeceğiz. Her zaman sınava girenlerden bahsediyorduk. Bu sefer tam tersi sınava giremeyecek olanlardan bahsedeceğiz. Bu konuda bize sorular gelmeye devam ediyor. Videomuzda kısaca bu konudan bahsedeceğiz. Şimdi bize bu konuda şu tür sorular geliyor arkadaşlar. Hocam 3. dönem sınavı nedir? 3. dönem sınavına girmek zorunda mıyız? 3. dönem sınavı zorunlu mu? Girmesek bir şey olur mu gibi sorular geliyor. 3. dönem sınavı da arkadaşlar normal 1. 2. dönem sınavı gibi normal bir sınav. Girme hakkı olanlar girerseler tabii ki iyi olur. Sınava girme hakkı olanlar girsinler çünkü ne kadar çok sınava girerseniz o kadar çabuk mezun olursunuz. O yüzden sınava girme hakkınız varsa mutlaka sınava girin. Kayıt yenilemenizi yapıp sınava girin. Sınava girmek zorunda mısınız? Tabii ki zorunda değilsiniz. Hiçbir sınava girmek zorunda değilsiniz. Bu sadece 3. dönem sınavına mahsus değil. 1. dönem, 2. dönem sınavlarına da girmek zorunda değilsiniz. Peki sınava girmezseniz ne olur? İlerleyemezsiniz. Olduğunuz yerde kalırsınız. Açık lisede ne kadar çok sınava girerseniz mezuniyetiniz o kadar kısalır. Yani o kadar kısa sürede mezun olursunuz. O yüzden girme hakkınız olan sınavlara mutlaka katılın ki bir an önce liseden mezun olun. Az önce de söylediğimiz gibi ne kadar çok sınava girerseniz o kadar kısa sürede liseden mezun olmuş olursunuz. Şimdi önümüzde 3. dönem sınavı var. 3. dönem sınavında yaş sınırlaması var biliyorsunuz. Yaş sınırlamasından dolayı kimler giremeyecek? Zaten daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Yine kısaca bahsedeceğiz. Bir de 3. dönem sınavına girmesine gerek olmayan öğrenciler var. Bunlar kimler? Bunlardan da bahsedeceğiz. Yani 3. dönem sınavına, hatta 3. dönem sınavı olarak sınırlamayalım. Bundan sonraki açık lisede yapılan hiçbir sınava girmesine gerek olmayan arkadaşlar var. Bu durumda olan arkadaşlar kimler? Onlardan da biraz sonra bahsedeceğiz. Şimdi 3. dönem sınavına giremeyecek olanları zaten biliyoruz. Önceki videolarımızda daha detaylı konuşmuştuk. Doğum tarihi 2005 Temmuz'dan sonra olan öğrenciler 3. dönem sınavına giremiyorlar. Yaşları 18'den küçük olduğu için. 2005 yılı Temmuz ayından sonraki dönemde doğmuşsalar 3. dönem sınavına bu arkadaşlarımız katılamıyorlar. Bir de sınava katılma hakkı olduğu halde katılmasına gerek olmayan arkadaşlar var. Bunlar kimler? Yani yaşı tutuyor, yaşı 17'den büyük, liseden de mezun değil ama 3. dönem sınavına da girmesine gerek yok. Bunlar kimler peki? Bu bahsettiğimiz öğrencilerde arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi meslek lisesi ve İmam Hatip Lisesi okuyan öğrencilerden zorunlu derslerini tamamlamış olanların da 3. dönem sınavına girmesine gerek yok arkadaşlar. Hatta biraz önce de söylediğimiz gibi 3. dönem sınavıyla sınırlamayalım. Bundan sonraki açık lisede yapılan hiçbir sınava katılmalarına gerek yok. Yani açık öğretim meslek lisesi okuyorsanız veya açık öğretim İmam Hatip Lisesi okuyorsanız ve de zorunlu dersleriniz bittiyse, zorunlu dersiniz hiç kalmadıysa bundan sonraki yapılan açık öğretim lisesi sınavlarına katılmanıza gerek yok.
Bu durumda olan arkadaşlar sadece yüz yüze eğitimlerini tamamlayacaklar. Yüz yüze eğitimlerini tamamlamadıkları için liseden mezun değiller. Yüz yüze eğitimlerini tamamladıklarında mezun olacaklar. O yüzden açık öğretim lisesi sınavlarına katılmalarına gerek yok. Sadece yüz yüze eğitimlerini tamamlayacaklar. Önümüzde 3. dönem sınavı var. 3. dönem sınavlarına da girmelerine gerek yok. 3. dönem sınavından sonraki açık lisede yapılan diğer sınavlara da girmelerine gerek yok arkadaşlar. Tabii bu okulları okuyorsanız ve uzaktan eğitim zorunlu dersleriniz de varsa bu sınavlara katılmanız gerekir. Zorunlu dersiniz yoksa sınavlara da katılmanıza gerek yok arkadaşlar. Peki mesleki açık öğretim lisesi okuyorsunuz, açık öğretim İmam Hatip Lisesi okuyorsunuz, zorunlu dersiniz de yok. Sınava katılmanıza da gerek yok, biraz önce bahsettik. Yine de katılabilir misiniz? Tabii ki katılmak isteyenler katılabilirler. Seçmeli derslerden seçerek sınava yine katılabilirler. Ama az önce de söylediğimiz gibi katılmak zorunda değiller. Gönüllü olarak katılmak isteyenler yine de sınavlara girmek isteyenler sınavlara girebilirler. Hemen şunu da belirtelim arkadaşlar. Burada anlattığımız sakın yanlış anlaşılmasın. Buradaki anlattığımız Mesleki Açık Öğretim Lisesi ve Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi okuyan öğrenciler için. Açık Öğretim Lisesi yani düz lise okuyan öğrencilerden burada bahsetmiyoruz. Açık Öğretim Lisesi okuyorsanız yani düz lise okuyorsanız zorunlu dersiniz yoksa ve mezun değilseniz yine sınava girmek zorundasınız. Zorunlu dersiniz yoksa demek ki krediniz eksiktir. Krediniz 170 olmamıştır. O yüzden mezun değilsinizdir. Burada söylediğimiz o yüzden yanlış anlaşılmasın. Az önce bahsettiğimiz bilgiler sadece meslek lisesi ve İmam Hatip Lisesi okuyan öğrenciler için geçerliydi. Evet arkadaşlar, sınava girmeme ve girememe durumu bu şekilde videomuzda anlattığımız şekilde. 3. dönem sınavına 2005 Temmuz ayından önce doğumlu olanlar girebilecekler. Kayıt işlemlerinin de haftaya başlamasını bekliyoruz. Henüz resmi sitelerden net tarihler açıklanmadı ama haftaya büyük ihtimalle başlamasını bekliyoruz. Gelişmeler oldukça hesaplarımızdan zaten sizlerle paylaşırız. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.